Sisteme geçtim. Çünkü yani başka türlü balığı kandırma şansım olmuyor. Çok zorlanıyorum. Hayalet sistemde ne yapıyoruz? Kurşunu direkt şamandıraya kadar kaldırıyoruz. Ekmeği serbest süzülüşe bırakıyoruz. O zaman ne oluyor? Balık onu kapıp gitmeye çalışıyor. Giderken kendi kendine şamandıraya taktırıyor. Bakın şimdi göreceksiniz inşallah. Bekliyorum. Hiç burada tasmalamaya falan çalışmıyorum. Arkadaşlar bakın. Aynen böyle. Mehmet bu kepçelik. Mehmet bu kepçelik la. <laughs> Yo yo alırım bunu. Oy oy oy, bakın tam anlattığım gibi işte bak. Bak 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 bak. Bak gördün mü? İşte söylemek istediğim buydu. Hayalet sistemde kefalin içinden geçiyorsun. Bir hışımla saldırıyor. Baksana çift kanca taktırmışım. Elime taktıracak namussuz. Bak bak kocaman Mehmet. Görüyor musun? Görüyor musun? Bak bak.